on ikinci sorumuzda Melih yeni başladığı kitabın dörtte birini pazartesi günü, sekizde beşini ise salı günü okumuştur diyor. Buna göre kitabın okunmayan kısmı tüm kitabın kaçta kaçıdır diye sorulmuş. Şimdi okunan kısımlarını önce bulalım. Pazartesi günü kitabın bir bölü dördü okunmuştu. Salı günü de beş bölü sekiz okunmuştu. O zaman bu ikisini toplamamız gerekiyor. Kesirlerle toplama çıkarma işlemi yaparken paydaların mutlaka birbiriyle eşit olması gerekiyordu. O yüzden birinci kesirin paydasını iki ile genişletirsek ikisinin de paydaları sekiz olmuş olur. Genişletme işlemi yaparken kesirin payını ve paydasını parantez içerisinde yazdığımız sayıyla çarpmamız gerekiyordu. iki kere bir, iki, iki kere dört, sekiz artı beş bölü sekiz eşittir yedi bölü sekiz. Bu kitabın okunan kısmı. Bize okunmayan kısmı lazım. O zaman kitabın tamamından okunan kısmını çıkartırsak geriye okunmayan kısmı kalır. Kitabın tamamı yani bir tam bütün sekiz bölü sekiz olarak gösterilir. Okunan kısım yedi bölü sekizdi. Kitabın tamamından yedi bölü sekizi çıkarttığımız zaman paydalar eşit olduğu için direkt payları çıkartabilirim. sekiz eksi yedi, bir. Paydamız yine aynı kalıyor. sekiz. Demek ki okunmayan kısmı kitabın bir bölü sekizine eşit oluyormuş. O da D şıkkı oluyor.